Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sizin de bildiğiniz üzere bugün ayın yirmisi, yirmi Haziran iki bin yirmi ve sezon on altı Mobile Legends'da sona erdi. Yeni bir doksan günlük serüven, yani sezon on yedi başlıyor. E, ben de burada Mystic'te bitirdiğiniz zaman işte ne gibi hediyeler alıyorsunuz ya da nereye düşüyorsunuz gibi sorular sorulmuştu. Buna istinaden de böyle bir video hazırlamaya cevap, e, karar verdim. E, kısa bir video olacak arkadaşlar ama burada şunu belirtmek isterim. Yani Mystic beş, Mystic dört, Mystic üç, Mystic Zafer, Mystic Zafer iki bin puan, Mystic Zafer yani kaçsa on beş bin puan da olsa, e, düştüğünüz yer, aldığınız hediyeler hep aynı. Yani Mystic Ligi olarak değerlendirildiği için size verdiği ödül de aynı oluyor. Yani en üst, e, seviyeden ödül alıyorsunuz. Bunun haricinde işte efsanede bitirdiğiniz zaman düştüğünüz yer daha farklı oluyor. Düştüğünüz lig daha farklı oluyor. Epic'te bitirdiğiniz zaman daha farklı oluyor tabii bununla, e, bununla bağlantılı olarak. Yani Mystic Zafer de zaten altı yüz puanı geçerseniz, yani bakın puanlar yüz kırk bir iki yüz diyor. iki yüz olduğum zaman Mystic Zafer dört, işte üç yüz olduğum zaman üç, böyle gidiyor. altı yüz olduğunuz zaman da Mystic Zafer oluyorsunuz. Onun üzerinde de herhangi bir değişiklik olmuyor. Sadece kazandığınız puan, e, maça göre size, e, puan veriyor. Bu da bu şekilde böyle bir lig sıralaması var. Mystic beş olduğunuz zaman Mystic Zafer iki bin puanla bile aynı şey oluyorsunuz. Aynı hediyeleri alıyorsunuz. Aynı, e, seviyede değerlendiriliyorsunuz. Bakalım bizler ne alacağız? Mystic'te bitirdiğimiz için sezon on altıyı. Sezon on yedi başlangıcı. Devam et diyelim. Evet, her zamanki gibi yine bizi Epic ikiye düşürdü. Epic iki bir yıldıza düşüyorsunuz arkadaşlar. Yani şu anda en iyi oyuncular ya da en üst seviyede, yani bütün oyun dahilindeki birinci olan oyuncu bile Epic ikiye düşüyor. Burada sizi uyarayım tabii. Şöyle, e, lig düşen arkadaşlar oluyor T R sıralamasına girmek için falan. Sizin bu da yükselmenizi etkileyecektir. İlk başlarda sanki böyle takım değilseniz ya da bir süre klasik oynayın, daha sonra sıralıdan devam edin. Çünkü gerçekten çok değişik feederlar oluyor. Lig düşmek istiyor adam. Çünkü, e, daha yüksek puan almak için, daha fazla sıralamaya girebilmek için falan. Bu da sizi etkiliyor tabii. Ama diğer türlü takım olanlar da bir an önce hemen yükseliyorlar zaten. Mystic Zafer'i, Mystic'i görüyorlar. O yüzden ilk başlarda dikkatli olmanızı tavsiye ederim. Oyunlarda en azından iki üç kişi girseniz bile diğer iki kişi çok etkilemez. İşte biz de Mystic'le bitirdiğimiz için Epic iki bir yıldız olduk. Geçiyoruz. Evet. Evet arkadaşlar, sezon ödülleri yirmi bin savaş puanı, bin beş yüz bilet ve Eudora'nın Kızıl Kontes kostümü. Bu kostümü de, e, alabilmeniz için en düşük lig olan savaşçı hariç diğer liglerde bitirdiğinizde bu sezon kostümünü size bedava veriyor. Ben bir de Mystic'le bitirdiğim için yüz günlüğüne sınırlı savaş ifadesi veriyor. Alalım. İşte bakın.
Kızıl Kontes, Eudora'nın Kızıl Kontes. Biliyorsunuz Eudora acayip buffladılar. İnanılmaz hasar veriyor. Yani tavsiye ederim. Oynamaktan eğlenenler, zevk alanlar varsa şu anda tam zamanı Eudora için.
Son gülen kim olacak görelim.
yirmi bin savaş puanı, bin beş yüz bilet ve mistik aldık. E, başlangıç bölümü işte Epic ikiye düştüğünüz diyor. O diğer oynadığım kısımlardan da bahsediyor. Aynı sezon oldukları için. E, burada da ödülleri şuradan görüyorsunuz arkadaşlar. Profile bastınız. Bakın en yüksek sıralama işte Mistik Zafer altı yüz on diyor. E, şu anki sıralamamda Epic iki. Ona bastığınız zaman, Epic ikiye bastığınız zaman zaten alacağınız ödülleri burada gösteriyor. Düzeltiyorum. Savaşçı ve elit haricinde sezonun seçkin kostümünü alabiliyorsunuz. Burada da şu anda gizemli sezon on yedi kostümü, yani bu sezon bittiği zaman vereceği kostümü zaten şu anda söylemiyor. E, sezon süresinde yüz bir gün olmuş arkadaşlar. Onları düzelteyim, doksan gün önceden. E, yüz bir günlük yeni sezon başlamış oldu. Burada da aldığınız ödülleri işte bakın Mistik'le bitirdiğiniz zaman e, sadece efsane ile Mistik arasındaki tek fark size ekstra ifade veriyor. O ifadeyi de oyun içerisinde kullanmanız için. E, ama tabii düştüğünüz yer yine Epic iki. Yani efsaneden nereye düşülüyor, Epic'ten Büyük Usta'dan nereye düşülüyor inanın bilmiyorum arkadaşlar. E, o yüzden e, tecrübesi olan arkadaşlar yorumlara yazarsa sevinirim. Ama Mystic'ten gördüğünüz gibi Epic ikiye düşüyorsunuz. Zaten e, belirtmişti. Bakın işte Epic ikiye düştük. Yeni sezon başlangıcı bu şekilde. E, siz de hangi ligden nereye düştüğünüzü yazarsanız diğer izleyen arkadaşlar da bize bu konuda e, bu konuda yardımcı olmuş olacağız. Çünkü e, benim Mystic'ten başka bitirdiğim lig olmadı henüz. O açıdan şanslıyım. Bu video bu kadar arkadaşlar. Yeni sezon hepimize hayırlı olsun. Umarım herkes umduğu gibi istediği arkadaşlarla oynayıp en üst seviyelere gelebilir. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.